Buyurun Kadir Bey.
Günaydınlar, hayırlı sabahlar efendim, nasılsınız?
Günaydın, günaydın. Buyurun, iyiyim, siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
İyiyiz vallahi, heyecanlı seni merak ediyoruz.
Ben de, ben de.
Hamaratlığını merak ediyoruz. Haftanın tek erkek yarışmacısısın. Bir de dün o kadar tek tek detaylı anlattın ki kendini. Bütün gece senin böyle yaptığın işleri düşündüm.
Evet, inşallah göreceğiz bugün.
Günaydın efendim, merhabalar, merhabalar.
İşin yoktu herhalde gece.
Hayır şöyle düşündüm. Çünkü bana çok benzediğini anlattın ya.
Evet, evet.
Dedim ki acaba Kaan annesiyle neler yaşıyor? Böyle kafamdan kendi hayatımı geçirdim.
Evet.
Bugün onun için bol bol seni dinlemek istiyorum. Acaba aynı problemleri mi yaşıyoruz? Hani bir problemli ben miyim diye düşünüyorum o yüzden.
Yalnız değilsin, emin ol.
Heh, iyi. Yalnız olmadığıma sevindim. Onu beyefendiye de anlatırsan sevinirim.
Yalnız değil, bugün göreceksiniz zaten.
Sana da yazık tabii.
Bakın <laughs> sana da yazık. Bakın.
Biz böyle mutluyuz, sorun yok.
Kaan Bey biliyorsunuz Kadir'in şöyle bir sorunu var. Annesi çok baskıcı, rahat bırakmıyor.
Ve ben tek çocuğum aynı şekilde.
Yok ben iki tane, bir tane daha var da.
Ha bir de bir senin tek halini düşün. Anne üzerinden baskıyı düşün.
Ha, ay Allah göstermesin sus. O konuda hak veriyorum. Baskıcı bir annem var. Bir sürekli çatışıyoruz. İş yapıyorsun ve yaranamıyorsun.
Kesinlikle.
Yani düşün.
Yaralamıyorsun asla asla, kesinlikle.
Bugün yaranamayan erkek çocuklarının adına konuşacağız. Yan gelip yatan kız çocuklarının kıymeti var ama bizim kıymetimiz yok. Bugün el ele vereceğiz ve bir çığır açacağız inşallah.
Kesinlikle. İnşallah.
Hadi o zaman bir an önce başlayalım.
Haydi bakalım buyur.
Buyurun öyle.
Senin evin öğrenci evi gibi galiba. Tek başına mı yaşıyorsun?
Tek yaşıyorum zaten, evet.
He, en sevdiğim şey. Allah'ım aylar kaldı. Hadi hayırlısı inşallah. Ne güzel temizliyorsun. Kimse batırmıyor.
Çok kolay da temizliği, sıkıntı olmuyor.
Peki çağırıyor musun arkadaş falan, gelen giden var mı?
Tabii geliyorlar, gidiyorlar.
Anneniz izin veriyor mu?
Neye?
Haberi oluyor mudur ki?
Arkadaşlarıma mı?
Anneler nerede?
Haberi olmuyor. Söylemiyorum bazen, bazen söylüyorum.
Söylemeyeyim yoksa sizi mahveder.
Bir şey diyeceğim, görüntülü aramıyor mu?
Görüntülü arıyor. Gezdir bakayım evi diyor. Bakayım diyor banyo diyor. Banyonun kapısı niye kapalı diyor. Göster diyor.
Benimki olsa der ki git arka odaları da aç. Tek tek bir göreceğim, bir gezeyim.
İşte benimki de öyle.
Mesela saat 10-11 gibi çatladanak arar.
Kapı.
Görüntülü, görüntü o arada neyi nereye saklayacaksın, nereyi toplayacaksın. Hoş bende pek fazla bir şey olmaz. Evin içinde battaniyeyle yaprak dökümünü <laughs> izliyorumdur da.
Annen yan odadan seni niye arıyor ben onu anlamadım.
Yan odadan hayır. Ben Kaan'ın yerinde olsam diyorum. Ayrı yaşasam, uzakta olsam ya yan odadan annem beni niye arasın? Evet, yalnız koltuklarının modeline bayıldım.
Koltukların modeli...
Tam senin çocukluğunun koltukları bunlar.
Bu koltuklar 40 yıllık koltuk. Teyzemin koltuklarıydı. Burası öğrenci eviydi. Ben üniversiteye giderken bu evi açtık. O zaman vermişti. Buraları asla kir değil. Solduğu için böyle duruyor.
Evet canım, artık onlar biraz... Yalnız koltuğun ilk haline bakar mısın? 40 yıl önceki hali.
Evet, evet. Ama 40 yıllık bir koltuk.
O zaman da bunlar var ya, ne paraymış ne paraymış.
Modaymış. Evet. Sile sile bu hale getirdim. Yıkaya yıkaya soldu artık.
Baksana. Çıkmaz mı acaba? Ama kumaşı da bunun biraz naylon karış.
Ben onu çok denedim Kadir Bey. Çıkmıyor. Burasında bunun atkı gibi bir şey vardı yıllarca. Onu söktüm ben. Burası böyle kaldı, burası böyle kaldı.
He, sana kalmış onu sökmek. Halı kimden?
Halı da teyzemden.
Teyzen de maşallah antikacı gibiymiş, yemin ediyorum.
Teyzem evini yenilemek için eşyalarını bana verdi. Bahaneyle evini yenilemiş oldu.
Teyzen evini kaç yıl sonra yeniledi? Cumhuriyet döneminden direkt 2000'lere geçmiş kadın.
Evlendikten işte 40 sene sonra yeniledi.
Bunlar Urartulardan kalmış galiba.
<laughs> Çatalhöyük halısı bildiğin. Yani teyzen kaç senede bir ev yeniliyor? 40 yılda bir kadın ev yeniliyor.
40 değil aslında, şu an yeni 40. Bunlar bende 5 senedir var. 35 yıllık evliyken falan verdi.
Anladım. Evet, camların aralarına bakacağız.
Şimdi bakalım.
Bakalım.
Bir müsaade edin o zaman şöyle geçeyim. Heh. Yalnız ev inanılmaz lüks ama eşyalara bakınca olsun, temiz olsun, temiz önemli.
Eşyalarım
Bekar olansın, ne yapacaksın sen başka eşyayı, yeter sana. Evet, camın araları güzel.
yetiyor.
Şu kısımlar da gayet iyi.
Kaan Bey, siz nasıl geçiniyorsunuz?
Baba parası.
Ay, en sevdiğim şey bir bizi yemek.
<laughs> Sağ olsun.
Baba parasıyla normal değil mi bu eşyalar? Kendi kazanıyor olsa takside girer alır zaten.
Evet, ben şu an çalışmadığım için
Ben de ne bileyim baba parası olunca harbur parmağı savurduklarını düşünüyorum. Genel olarak öyle değiller mi? Baba parası daha rahat yeniyor.
o adam bu evin kirasını ödüyor zaten.
Hiç yemedim, o yüzden bilmiyorum.
Aidatını ödüyor. O yüzden yük olmak istemiyorum daha fazla.
Yok, peteğin altı da gayet güzel, temiz. Ama sen eminim o parayı başka yerlerde yiyorsundur.
Kıyafete yiyor olabilirim.
He, gece geziyor musun?
Evet, kıyafetlere giyiyorum. Yok, gece gezmem yok.
Hiç gezmiyorsun.
Yok, ben evde temizlik yapayım yeter bana.
Ne güzel bak, temiz çocuk. Mutfak gel, mutfağa mutfağa. Sen finalde yani puanlamada masadayken burada nasıl dedikodu yapacağım merak ediyorum.
Evet.
Mutfak tam burada.
Genelde yapmıyoruz.
Genelde yapmıyoruz.
Bir dakika, sizin masanız yok.
Masam var içeride.
Yani teyzesi vermiş, masa var içeride.
Teyzem verdi de burada gözükmesin.
Yemin ediyorum eşya sponsoru da teyzesi. Aspiratörün temiz, gayet güzel. Yalnız sana diyecekler ki sen hiç yemek yapmıyorsun galiba bu aspiratörün
Aşçı adam nasıl yemek yapmaz ya? Allah aşkına Kadir Bey, yapıyorum tabii ki de sürekli temizliyorum.
Vallahi onlar derler.
Elim üstünde yani.
Üstü falan gayet iyi. Fırının arasına bakıyorum. Orası da gayet güzel. Gayet. Bulaşık makinen var mı?
Kaynana arası yok orada. Ankastre olduğu için arası boşluk.
Ha, ankastre. Uyanık seni. Onu da bilerek öyle aldım değil mi?
Biliyorum.
Evet, için içi gayet iyi. Ben hala Netice ablanın filtresini merak ediyorum. Aklım hala orada.
Ben de.
Siz niye merak ediyorsunuz Allah aşkına?
Çok iddialı olduğu için.
Hayır, işin aslı öyle değil.
İşin aslı farklı.
Tam söylemeyeyim. Orayı keseriz o zaman.
Söyleyeyim mi?
Söylemeyeyim.
Netice abla bulaşık makinesi filtresinin sökülmediğini zannediyormuş.
O zaman.
Dünkü evde demiş ki orası zaten sökülmüyor demiş. Sökülmüyor. Yani düşün, belki de 15 yıl aşkındır bulaşık makinesinin filtresini sökmüyor Netice abla.
Ve kaç yıllık ev hanımı bir de biliyorum diye geçiniyor.
Bilmiyorum artık. Bir de program izliyor göya.
Güya evet.
Ben ona söyledim.
Neyi söyledin?
Söküldüğünü.
Ay ya sen programı sabote etmek için mi geldin buraya?
Ama biz
Çıldırtma beni. Şuradan çek.
Netice Hanım'ı size yedirmem.
Allah seni kahretmesin inşallah.
<laughs> Şaka şaka söylemedim.
Evet, buzluğumuzun lastiği de güzel.
Bu dolabı silseydiniz bari.
Öğrenci evi oldu nasıl belli onu diyecektim.
bir şey söyleyeceğim, inanmayacaksınız.
<laughs>
İnanmayacaksınız ama bu da teyzemin. Teyzem bütün evini bana verdi.
Sen teyze sonra ne oldu? Parayı nereden? Bu teyzene bir şey oldu senin. Son dakikalarda bir milli piyango mu çıktı?
Bahaneyle evini yenilemiş oldu. Bütün beyaz eşyasından koltuklara kadar.
Ne dedi? Bir saniye, eşine ne dedi? Faruk bizim yeğen üniversite kazanmış. Benim muhakkak eşyaları yenileyip ona bunları vermem lazım.
Aynen öyle.
Bu çocuğun eşyası.
Aynen öyle. Evet öyle söylemiş. O da verdi sağ olsun. Kendisi yeniledi.
Teyzen vallahi üstünden iyi prim yapmış anladığım kadarıyla.
Kendisi şu an yeni gelin evi gibi oturuyor.
Maşallah yeter bunlar da sana dağ gibi mobilya.
Yetiyor, gayet yetiyor. Hiçbir sorunum yok.
Teyzen 40 sene oturmuş, bir 10 sene de sen otursan.
10 sene gitmez. Ben işe girdiğimde direkt alırım.
Ondan sonra zaten Tarihi Eser Bakanlığı bunu senden alır.
Müze aynen çevirilir.
Heh.
Bunları <laughs> senden alır. Banyo ne tarafta?
Bu tarafta.
Kalk gidiyoruz. Derzler mezler güzel bak. Oğlan temiz pırıl pırıl. Bu da kesin teyzesinin örtüsüdür.
Teyzemin 30 yıllık çamaşır makinesi gerçekten.
Yalnız örtüyle nasıl bütünleşmişlerse ayrılamamışlar.
O bu şekilde geldi. Yeni gelin gibi geldi buraya.
Allah aşkına bu örtüyü niye aldınız?
Örtüyle verdi. Hiç şey yapmadım.
Kaan diyor ki beleş olsun da ne olursa ver teyze, ver ver hepsini versen.
Kullanıyorum ben de.
Evet 30 yıllık bir makineye göre gayet iyi. Deterjan gözünde hiç kireçlenme yok. Bak 30 yıl boyunca o kadar güzel kullanmış ki bak içinde tortular var.
Hayır hayır, hiç güzel kullanmamıştı. Ben hep temizliyorum. Ben aldığımda böyle değildi. Teyze özür dilerim ama.
Ha sen mi temizledin?
Teyze özür dilerim ama böyle değildi yani. Ben temizledim.
Teyzen ki kalkar sana bedavaya eşya verirse sen de kadının arkasından bele dersen.
Ben temizledim.
Kadir bak burada izler var. Bir şey sürtünmüş buraya.
30 seneden bahsediyor.
Kaan Bey tornavidayla girmiş buraya.
Evet, kazıdım. Kazı çalışması yaptım orada çünkü kötüydü yani.
Ver.
Teyze özür dilerim buradan ama.
Yalnız babam bu duruma ne diyor? Bak oğlanın evi bedavaya düzüldü. Normalde babanın kalkıp şimdi sana eşya, koltuk alması lazımdı, masrafa girmesi lazımdı. Bak ne kadar faydalı baldızlar var.
Evlenirken.
Teyze dediğiniz kim oluyor?
Annenin yarısı bacısı oluyor.
Annemin ablası.
Yok artık teyzeyi de bilirsin yani.
Biliyorum da ben babasının kardeşinden bahsediyor sandım.
Ha, o halası oluyor.
O halam.
O halası. Bu senin evde yiyen baldız yok mu o işte? O senin oğlun okula gittiğinde bütün evdeki eşyaları veriyor.
Teyze dediğin zaten ana yarısıdır.
Ha.
Evet, sağ olsun. Öyle olmasa bu kadar eşyasını, her eşyasını vermez.
Tamam da yani eniştenin de bir baldıza bir teşekkür etmesi lazım.
Ama eniştem de beni kendi yeğeni gibi gördüğü için.
Yok yok senin babanın teyzene teşekkür etmesi lazım ki beni büyük bir masraftan kurtardın baldız.
Ha, ettiler. Evet, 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 evet.
Oğlan eve şimdi senin oğlan üniversiteye çıksa koltuk, bulaşık makinesi, buzdolabı, eşya alman lazım. Ama baldızın eskilerini veriyor, bedavaya geliyor ev komple. Yani artık sen mezun olduktan sonra teyzene bir güzellik yaparsın.
Yaparım inşallah.
Bence sarma, börek, çörek.
Onları hep yapıyorum zaten. Yakında oturuyor.
Peki bir şey diyeceğim.
Yakında oturuyor. O da Sultanbeyli'de oturuyor.
Düşünsene sen mezun olduktan sonra teyzen seni büyük misafirler olduğunda çağırıyormuş. Kaan'cığım o kadar eşya verdim bebeğim. Şimdi benim bir günüm var, çık gel. Börek, çörek hepsini bana dayattırıyor.
Giderim. Hiç gocunmam. Seve seve. Seve seve yaparım. Hiç gocunmam.
Yapar tabii, niye yapmasın?
Evet menteşelerimiz gayet güzel.
Onlar güzel de şuradan sarkan ne?
Şey galiba.
Şey o karton piyerin ipi gibi bir şey.
Evet.
Onu alın isterseniz.
Alayım.
Sen al. Evet gayet iyisin Kaan. Hadi bakalım mutfakta da becerini görelim inşallah.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İnşallah.
O zaman hazırsak En Hamarat Benim de haftanın 3. gününde misafirleri ağırlamaya gidiyoruz.
Gidelim.
Buyurun bakalım. Kaan Bey'in performansını hep birlikte göreceğiz efendim.
Göreceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.